Türkiye gündeminde oldukça geniş bir yer tutan kadın katliamı dosyamızın neticesine vardık. Bir yargılama sona erdi. Tıpkı bir canın sona erdiği gibi. Yargılamanın neticesini sizlere bildirmek istiyoruz. Aslında eksiklikler olmasına rağmen kasten öldürme, eşe karşı kasten öldürmeye teşebbüs suçu ve iddiasıyla ağırlaştırılmış müebbet cezası aldı sanık ve herhangi bir indirim uygulanmadı. Yalnız buna buruk bir sevinç duyabiliyoruz. Yasımız hala sonuçlanmadı, sonlanmadı.
Noktasında ceza vermedi. Sadece eşe karşı işlenmiş suçtan dolayı ceza verdi.
Gidiyorsun. Ondan.